Müzik değişti.
Müzik değişti.
Müziği biraz kısalım, telif yemeyelim ama.
Ha?
Kurtlar Vadisi filmi. Benim tabancayı getir. Mermiler de cepte duruyor ama.
Hey.
Oğlum bunun var ya sansürde izlenmez ki şu an bu. Sürekli küfür ediyor.
İşte etme. Uğraştırmayın beni zaten.
Sürekli dıt dıt dıt.
<laughs>
24 saat boyunca dıt demesi challenge.
Kalan çünkü bir şey konuşamıyoruz başka.
Trafik polisi. Tabancayı getir.
Küfür bitince biz anladın mı? <laughs> Anladın mı?
Böyle kalıyoruz.
Abi bana bir tane mi?
Ya ileride polis var diyor bak.
Evet.
Oh my god.
İleride değil şurada mı?
Diyor burada gösteriyor.
Orada da var.
Orada da var diyor.
Orada da var ama ne?
İyi.
Öğrenmemizin tek yolu var.
Hızlı gitmek.
Yakalanmamak.
Çıkar.
Tüh böyle. Türkiye takımı gol yiyor be.
İleriden sağa doğru kırmayacağım.
Başka yol yok zaten.
Göbekten.
Şuradan mı? De şuradan.
Oradan değil
Göbekten göbek.
Lan yarrak Hüsn'e götürüyor işte.
gerizekalı. Olabilir. Sen Hüseyin
Lan.
Küfür etme abi.
mi götür?
Oğlum ben demedim mi lan Hüseyin?
Küfür etme. Eyleme dilini edepsiz.
Farlar niye açık değil?
Açık oğlum.
Vallahi açık değil lan.
Ne bileyim, hiç faydası yoktu ondan dolayı.
İşte ama.
Gerek yok, kullanmıyor zaten.
Geciktik.
Bep.
Sağ sağ sağ.
Bep bep. Bumblebee. Oo, oo, oo.
Azıcık sağa gel bak sen gözükmüyorsun.
Döneceksin oğlum, döneceksin, döneceksin. Bile görsen bile bulmazsın ki
Göbekten sağ.
Ne oğlum ya.
bende. Hüsnü arka çıkışına gidiyor.
Hareketli bir şeyler açın ya.
Hareketli bir şeyler istiyor musun?
Dın dı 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 dın.
Senin videoyu göstersek kesin gülmez amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Erdan video açmıyor.
Daha çıkmadı.
Aha diğer pala.
Erdan
Daha çıkmadan. <laughs>
<laughs>
yakında sinemalarda.
Daha çıkmadan su molası veren gençler <laughs> olanlar oldu.
Bakayım olanlar oldu.
Başımız belaya girecek.
<laughs>
Başımız belaya girecek.
Evet arkadaşlar. <laughs>
Sağ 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 sağ.
Biz var ya bir gün Ankara'ya giderken güzel olur lan. Ankara'ya giderken video alacaklar aslında var ya.
O zaman da çekeriz. Oğlum ne sen keyfinden mi tutuyorum sesi ya?
Oğlum buranın yolu sonu Büsa'nın içine çıkıyor buraya, biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
At kafası. Aslımdan gitsek bundan daha iyi. <coughs> 8 gecenin mahsulü. <laughs>
<laughs>
Doğru karar he? Doğru karar.
Doğru karar.
Yok yok.
Lan halı sahaya gittik tamam mı? Abimle. Abimin arkadaşlar halı sahası. Onu izlemeye gittik. Maçta kavga çıktı tamam mı? Karşı kalenin kalecisine bak.
Opsiyonel.
<laughs> Karşı kalecinin ananı.
Anladın mı? Bu bura
Konuş artık.
Ne? Karşı kale ne?
Karşı kalenin kalecisiyle karşı kalenin kalecisi, yani iki takımın kalecisi.
Tamam böyle desen daha mantıklıydı.
Tamam sonra aklıma geldi.
İyi karşı kalecinin kale.
Tamam iki kaleci kavga ediyor. Diğer kaleci bağırıyor, tamam doğru karar diyor. Hakem de doğru karar verdi diyor. Öbür kaleci de diyor ki
Düz mü?
Düz düz.
öbür kaleci de diyor ki doğru karar he diyor. Doğru karar. Senin ananı sikerim diyor. Orospu çocuğu seksi gecenin Marsil'i. Diye bağırıyor amına koyayım işte. Tır geliyor ha. Sağ serbest geç.
Şu kamerayı düzelt. Şu kamerayı düzelt.
He?
Konuş.
Kameranın üzerinde.
Heh tamam.
Hareketli dedim oğlum buna.
Bu daha hareket. Pompalamasyon açsana.
Pompalamaz.
Bir
Ya şey, hop çıkar. Heh.
san özel organize sanayi. Yan geçseydin oğlum araba baskı amına götü değiyor şey.
Bas.
Oğlum bizim araba şöyle duruyor lan. Bir gün baktım amına koyayım şöyle duruyor araba.
<laughs> Ne yaptıysan körük patlamıştır kesin.
İleriden sola döneceksin.
Ne bileyim. Zaten bir sağa dönüş var bir sola dönüş var.
Allah Allah.
Az daha sert geçedik, boku yedik ama.
Sonradan geldi.
Oğlum bir sonra bayağıdır gelmiyorum lan bizim eski dükkana gidelim de şey patlatayım orayı amına koyayım.
Bir de bana dön kör.
Sikeyim amına koyayım.
Sol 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 sol. Bu sağına soluna bak öyle çık.
Bence sağa dön. Sağ serbest değil çık.
Serbest değil.
Düz git düz düz.
Plakamız gözüküyor mu orada?
Hayır.
İyi o zaman.
<laughs>
Seni bana beni sana bağlayan aşk.
Ananı sikeyim ne oldu? Gittik oğlum.
Geldik çünkü şurada bir yer amına koyayım. Dön sağa.
Ha, düz git düz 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 düz.
Nerede lan?
Şurası.
Oğlum ben buraya geldim Yuntese makine için görüşmeye.
Sağ tarafta bir yerde kalıyor birader. Bak arkada.
Ne makinesi lan?
CNC.
Aldın mı?
Yo, fiyat sordum.
Kaç para diyor?
Çok. Hatırlamıyorum.
Nerede lan bu?
Oğlum şurada değil mi?
Sağımızda kalıyor.
Diyor.
Değil.
Az daha git.
Az daha git.
Oğlum dev çelik diyor. Ha
Poligon diyor işte şuraya.
Ha poligon diyor, poligon poligon.
poligon poligon. Oğlum minigun var lan. Ha adammış amına koyayım.
<laughs> Minigun var diyor.
Tabanca minigun Minigun zannettim amına koyayım. Hani oğlum poligon neresi amına koyayım?
İşte oğlum. Kocaman tabela var.
Tamam.
Kaldı camı. Evet arkadaşlar.
Cam çıkmakta zorlanıyor.
Devamı videonun sonunda.
Vurdun mu?
5'te 5 oğlum. Ne vurdun mu?
Allah.
Bak öldürücü darbeyi koydum burada.
İlk atış.
Aynen.
İki, sonrakiler burası. Gayet güzel.
Bak şunu var ya, şunu askeriyede yapamazsın.
Heyecanlandım. <laughs>
Evet oğlum sıra sende.
Geç.
Ama ben en son
Ya en son.
Geç oğlum geç.
En son ben.
heyecanlandım ben he.
Silaha bak şey yap. Sıkı dur.
Benim şeyini aldım kardeşim.
Gel bak.
Hadi bak.
Tut şu silahını. Al.
Kulaklığı tak bekle, kulaklığı tak.
Hah. Sol gözü kapat.
Sol gözü.
Kulaklığı tak lan.
Tamam.
Tamam.
Gerek yok. Sen kal. Şu noktayı şu iki noktanın içine yerleştir.
Tamam.
Tam kravatın olduğu yer var ya.
Tamam.
Sonra tetiği şu şekilde. Tıkandın.
Tamam.
Bas bak.
Tamam.
Geldin tıkandığın yerde kal.
Tamam.
Ondan sonra hattı kontrol et, ezmeye başla. Hadi bakalım. 5 tane sen. Evet, silah dolu. Bakayım. Ben çıkacağım, onlar çekecekler. Evet, güzel. Ateş. Sen. Kafada. Silah bırak. Güzel. İlk atışı gördüm, iyi vurdun, hemen kafaya çıktın değil mi?
İkisini yan yana getirmiş.
Bak şu. Burada dedin ki senin attığın delikten geçiririm. Ama baktın geçiremedin. Sonra buraya bir İzzet Altınmeşe beni. Ama dedin ki bu sefer harbiden geçiririm. Buradan geçiririm.
Geçiririm ya akıllı. Affetmem.
Hadi bakalım.
Derin manası var değil mi? Oturalım filminde.
Ben şimdi ikinci yerlere geçelim, o zaman göreceğiz hepsini nasıl kafadan vuruyorum. Oh.
Boncuk falan niye benzemez o.
Gel bakalım tut.
Aklını alırım ben.
Kulaklığı da.
Aferin. Boş ver bir çınlasın ya.
Onun kulak.
Oğlum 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 oğlum.
Şu noktayı şu iki noktanın içine yerleştiriyorum. Sol gözü kapat. Sonra parmağını şurada. Tıkandın kal. Tıkandığın yerde kal. Şurada. Ondan sonra eziyorsun. Yani tıkandığın yerde bir yarım saniye kadar bekle, ondan sonra ez. Hadi bak. Bak. Dediğim gibi tut. Aferin. Ateş. Sarı.
Silah bırak. Oğlum bu sizin hastalık ne? Ne abi? Sizin arkadaşlıktaki hastalık ne?
Ne gibi?
İlla geçiririm o attığın delikten hikayesi.
Abi biz bir şey diyeyim mi?
Senin de 5. atışı.
Geçirmeyi seviyoruz abi.
Öyle mi? <laughs>
Onu bildiğim için tahmin ettim daha doğrusu.
Vay niye?
Tam alttan vurmuşsun lan.
Tam altından bak. İyi.
Bak bunun da manası derin. O da sen burada geçirdin ya ona. O da diyor ki ben geçirene geçiririm.
<laughs> Ya.
Derin manası var bu atışların gençler. Aranızda çözün bunu.
Ama hiç ıskamız yok.
Evet abi bunu
Aferin hepinize.
Vallahi.
Hepiniz de 5'te 5'siniz.
O zaman şimdi
beşer beşer mi atalım tekrar?
Bir 5 daha atalım mı?
Şimdi beşer beşeri şöyle yapacağız. Başka bir hedef getireceğim. Numaralı.
ha aynen bize numaralı lazım.
Yesterday.
Aynen.
Hadi bakalım.
Oo.
Füzyon normal mi?
Bize numaralı lazım.
Heh.
Evet.
Ondan sonra <coughs> ölçeceğiz.
Aa, şimdi asıl.
Şimdi kazma oldu ortaya çıktı.
<laughs>
Kesme, ben çıkayım abi kesin.
Kaç kaç ne? 5-5 mi atıyoruz?
5 5 atalım.
İsterseniz onar onar verin.
10 fazla olur ya abi.
Bence 5'te bir bakalım.
Hadi verin çakalım. Ne sen atıyorsun ilk?
Silah dolu. Atış serbest. 10 9 9 9. Silah bırak. Puanını verelim.
Evet.
Dördüncü atış aşağı in. 8 mi 7 mi ona bakalım. Karar verelim.
Yandan çek.
7. 3, 4, 5, 6. 50'den 6 çıktı. 44 Malatya.
44.
44. Bakacağız.
Bakacağız. Evet Onur İshak'taki.
Hadi bak.
Ben bir kesin hepsini dışarı.
Hadi bakayım. Hadi onu bir nimeti yedi lan.
Az önceki tekniği unutma. Tamam.
Adam şöyle atış yapıyor ya geliyor.
Hadi bakalım. Atış serbest.
Silah bırak. 8'in sıfırından bak. Senden çok orijinal atışlar geliyor. Bak.
Gördün mü oğlum, atışlarım böyle oldu.
1, 2, 3.
Ne lan?
3 de buradan 6. 2 de buradan kaybettin.
2, 4, 8, 42.
8. Sen Konyalı mısın?
Aynen abi.
<laughs> 2 puanla.
Hadi bakalım Erdoğan.
Mesela askerlik tecrübem var kardeşim. Bizde yok yani. Yani bizim kıyasımız o yani.
Sen de ileride.
42 çarpı 2 yani bizimki, anladın mı? Senin 42 çarpı eksi 2.
Bayağı iyiydi vallahi.
Siz ilk defa attığınıza eminsiniz değil mi?
Vallahi
<laughs> Seni saymayacağım.
<laughs> Onunla hepsi bak.
İki tane ondan vurdum.
Orta delik deşik.
Bu da o. 20. Şuradan bir kaybım var.
9.
Bir kaybım da burada. Öbürü de
2.
38.
zaten şuradan geçti. Kardeş.
Helal
Hadi
Ben ne dedim
olsun.
bak.
sana, ben sonuncu olurum dedim ya.
Ama helal olsun bak hepinize. Gerçekten teşekkür ederim. Tebrik ederim yani.
Yapmış.
Çok güzel atış yaptılar abi. Tebrik ettim yani. Ve hayatlarının ilk atışlarıymış abi bu.
Yine kaç metre?
7 metre fark etmez abi. Yarın bir gün 15'e çalışırlar. Tamam mı, devam mı gençler?
Bir 5 tane de uzak mesafe deneyelim.
Olur. Uzak mesafe.
Beşerde uzak mesafe tabii ki efendim.
Aynen.
Ha.
Var abi.
Benim de uzak mesafe yok.
Şimdi ben koydum mu?
<laughs>
Ben. Koydum mu? Tebrik eder misin beni?
Asıl şimdi belli olur.
Onur <laughs>
Koyan koyana.
Yok yok. <laughs>
Abi benim <coughs>
Evet, şimdi belirleyici olur bak.
Aynen.
Gonca 007 nerede?
<laughs>
Şimdi belirleyici olur. Şöyle bir olay var.
Asıl Yiğit uzak mesafe.
Aynı şeyleri yapacaksınız. Değişen hiçbir şey yok. Buyurun. At serbest.
Lan dur lan. Sık.
Devam.
6 5 6 5. Silah bırak.
Evet. On bayağı altlarda. Nasıl nişan aldın lan?
Sen niye titriyorsun lan? He?
Oğlum 3 tanesi 5'e gitti sen.
3 tane mi 2 tane mi?
2. Ha, biri yok.
Furkan sallama kardeşim.
Buradan 10 kaybettin. 10 da oradan 20. 24. 6 da pardon 4 daha 28.
28.
Ne kaldı elde?
Bir şey kalmadı evde. <laughs> Hepsini tüketti.
22. <laughs>
<laughs>
Matematik de zorluyor.
Furkan matematik öyle.
Matematikten sonra.
İlkokul 1.
<laughs> 32 diyor hala. <laughs>
Hadi bakalım onu seni de görecek.
Net görmen gereken yer gene bu arpacık, tamam mı? Kağıdı değil bak. Burayı net gör. Burayı net gör. Karşıya kırmızıyı o siyah noktayı gör. Tamam. Yaklaşık. Hadi. Durunca atış serbest. Atış serbest. Dediğimi unutma. 7 aferin. Sakin her atışta aynısı. Biraz yukarı kaçtı. 6. 6 güzel. Evet bırak silahı. Aferin. Yine hedeftesine bakalım 22'yi geçtik mi?
Geçtin mi?
Ben sıkar geçerim oğlum.
Bir tanesi dışarıda senin.
Ben deler geçerim.
Sen yine böyle dışarıda.
Deler geçerim. Belki fark etmez zaten tuttu.
Oğlum, önceki el ben delip geçtim zaten. Sapladım.
Evet 9'da var.
Oo iyisin Onur.
Şimdi 10 buradan kaybettik.
Oo ıska var.
13, 14, 20, 24.
20. 26.
Abi bunun kolsa kaç zaten?
Nasıl gittin lan Sasuke'den gelmiyor.
Uzak mesafeden bu.
Oğlum benim elim titriyor, elim titremez.
Hayır bunun da eli titriyor. Bir şey çeviriyor.
Titremesine rağmen.
Abi acemi eline silah verirse zaten
Ya bırak işte. Bırak.
Bak arpacığı bunun içinde net gör. Tetiği dediğim gibi net ama bura karşısı biraz bulanık olacak. Net burayı gör. Yani oraya odaklanma. Buraya odaklan, onu karşına koy. Hadi bakalım. Tetiği de dediğim gibi atış serbest. Hedeftesin. Sakin. Yavaş yavaş. Hedeftesin. Sakin. Sakin. 7 geldi. 9 geldi.
Buna bakacağız. Eğer 5. karavana değilse
Bilmem kötü gibiydi sanki.
dedim ya, bu belirleyici olur bu atışlar.
Yani
Uzak mesafe dağıtır.
Sen ne vurdun orada?
9 mu 8 mi yalnız, o 9 dediğime de bakmamız lazım sınırda.
8.
Oo.
2 tane 8 vurdum.
Oo. Oo. Şimdi sayıyoruz.
Neyse Onur gibi karavanım o.
La oğlum bir yürü git ya.
<laughs> Yine mi delik?
Deli kimsin sen ya?
Yok akşam gelirse
Şuradan
Şuradan var bir tane bak.
4. 4 de buradan 8.
8,
2 de buradan 10.
10,
2 de buradan 12.
12,
3 de buradan 15.
3 tane mi vurmuşsun?
Ne kalır?
35.
Abi yine neyim ben böyle ya?
Oğlum sen nasıl bir şeysin ya?
Ben askerde keskin
Vallahi billahi.
<laughs> Tebrik ederim.
nişancı olurum bu arada. <laughs> Eyvallah abi sağ olasın.
Tekniklerimi, söylediklerimi unutmayın. Yani uzak mesafede olsa bak buraya atabiliyorsanız her atışta bunu tekrar ederseniz yaparsınız.
Uzak mesafede.
Elinize sağlık.
Yalnız silah çok iyi abi.
Eyvallah.
Abi. O değil de çok pis koydum yalnız.
Erhan dolar bozdurunca vereceğim kardeşim, tamam mı?
Aynen.
<laughs>
Hesapla bana girdi, sikerler öyle işi. <laughs>
Yok ya.
Biz mi dedik sana yiyen diye?
Ama
Yok ya.
ne alakası oğlum, kaybeder.
Aslında Furkan'a demesi lazım. Furkan bende yok diyor kaç.
Evet.
Benim elim çok titriyor. Titremez.
Yemin ediyorum benim elimde tutuyor. Beyaz şey nokta göremedim.
Benim video çekerken elimi gördün mü?
He. Diyorum Erdoğan diyorum ki elini niye tutuyor diyorum. Bilmiyorum kanka diyorum. Oğlum telif yer miyiz lan?
Hayır içme. İçme. Şu an değil.
Abi ben gözükmüyorum ki.
O da göstermeden iç.
Göstermeden.
Aynen.
<laughs> Göstermeden çok iyi şeyler yaparız.
Çıkar göster.
Çıkart.
O yalnız çok iyi değil mi ya?
Çok acayip.
Acayip bir şey ya.
Vallahi sen ilk atışına göre iyi vallahi.
Oğlum ben ilk başta altıma sıçtım amına koyayım.
Oğlum ya var ya askerde kalacağım ben orada.
Oğlum biz de asker çocuğuyuz amına.
Bordo bereli falan mı olsam ya? <laughs>
Erdoğan aşağı çıktı amına koyayım. MİT müsteşar olacak amına koyayım başımıza. Hakan Fidan in aşağı. Baskın amına koyayım. Suikast amına koyayım.
Ya tabancayla gari İsa'yı
Erdoğan bu videodan sonra MİT seni kaçıracak. Hakan Fidan falan dedik.
Allah.
Hakan Fidan falan dedik.
tabancayla gari İsa'yı şey yapar ama.
<laughs> Erdoğan vallahi hedef yerli kağıtlarını aldık tamam mı?
Taciz eder durur.
Evde İsa'ya tuttur abi.
İsa tutma ayımı. <laughs> Hem de farkla geçtim ha oğlum.
Nerede oğlum?
Ne fark oğlum amına koyayım.
Bayağı fark attım.
Ben de senin aranda 9 fark var amına koydum.
9 fark mı var?
Evet 75 senin 82 60 68'de 66'da benim ama konuşamadım.
Ne diyorsun oğlum?
Yarram. Bende de
Onun içi boş.
Ne diyorsun lan?
12 tane var ha o zaman.
Furkan kaybetti.
Tamam siktiğimi kabul eder misiniz?
Tamam yarram dedik ya iyi attın diye.
Ben kabul etmiyorum oğlum.
Ay taşacağını da yiyeyim der misiniz?
<laughs> Oldu. Efendimiz sıçmış. <laughs>
Ama
Orospu
Silah neydi? Furkan senin silah markası. Canik mi?
He?
Canik miydi?
Dikkat etmedim bana hiç.
Silah çanak değil. Neydi lan?
Ama bu var ya, sarla atacaksın.
Adamı sormayı unuttuk ya.
Sarılar var ya, sarsılmaz.
Belki.
Onlarla atacaksın.
Abimde bir silah var. Abim beylik silah var.
Bunlar operasyonlar için.
Beylik silah işte.
Ama o kadar sekeceğini ben tahmin etmiyordum.
Ben de bu kadar aynen.
Sekiyor arşa değiyor amına koyayım.
Bilekten sekmiyor ama silahın ucundan sekiyor.
İşte ben de o kadar beklemiyordum.
Ya ucundan sekiyor da ben de ya o kadar beklemiyordum açıkçası.
Ben askerde G3'le atış yaptım, bu kadar sekmiyordu ama.
Kanka çok kasıyorsunuz.
Ben de o kadar tahmin etmiyordum.
Silah tepmiyor zaten.
Tepmiyor, şey yapmıyor, şöyle
Ya
Ucu kalkıyor.
sekiyor.
yukarı kalkıyor işte.
Tepme yapmıyor zaten. Tepse amına koyayım zaten burnumuz, şey, sağımız solumuz kırılırdı kesin.
Alsa 45 kalibrelere falan atacak anasını var ya o adamın bileğini kırar anasını satayım.
Arkada şeyi gördün mü? M4'ü gördün mü arkadaki?
Evet.
Kaç atış yaptık?
15 atış yap.
5, 10 aynı.
15, 30, 45 mi?
45 atış.
25'te çarpsan 50 desen 750 lira yapar amına.
45 atış 1100 lira tuttu. 1125.
İmkanı yok oğlum.
45 atış.
İlk 5 bir ısınma atışı yaptık. Sonra 7 metrede 5 atış yaptık.
Tamam oğlum.
Bir de uzak mesafe yaptık.
5, 10, 15, 15, 30, 45, 50 desen çarp 25'te 75, 750 lira yapar.
Yalnız çok iyi ya. Ne zevkimi tam alamadım ya.
Aynen böyle bir tam dolu şarj olacak.
Tam böyle aynen dolu olacak.
Aslında çok seri ateş etsek hepsini vururuz biliyor musun?
Boşaltacak.
Yine şeylik.
Bir de alışkın değiliz. Bir de elimiz titriyor üçümüzün.
Ben alışkın oğlum. Ben Gonca 007 ver.
Ama o el titremesi geçse var ya. O kral dur.
Yavaş oğlum kırdın amına.
Çok iyi ya.
Gonca 007
Valla.
Mıytay mıytay bir yanımıza yıtay doy.
hassas. Oradan şu arabada in, şu karşıya geç. Hedef tahtasını tut.
<laughs>
<laughs> Onu duvara sabitleyeyim lan.
O zaman nasıl delecek lan?
Ama ben biliyordum zaten başta yani sizi mağlup edeceğimi de.
Böyle.
Aynen aynen.
Siz üzülmeyin diye önceden söylemedim.
Çenesinden kurtulamayız gari tamam.
Önceden siz ya üzülmeyin diye söylemedim.
Sanki gitti Suriye'yi aldı geldi.
5 yıl süresi var mı yoksa 10 yıl mı? Unutma süresi. 5 yıl mı 10 yıl mı?
Ne 10 yıl oğlum?
Daha da fazla.
Ölürsem yine unutmam lan.
Ahirette zebanileri de bunlara bir koymuşsun.
Vallahi aman.
<laughs> Ne koydun sen?
<laughs> Zebanileri de bize sana koyacağız, gel gel.
<laughs> Köklü ateş amına. <laughs>
Şuna iki tane de odun atın. <laughs>
Benim boncukları versin ya. Doldurayım mı lan?
Doldur oğlum, alıştın zaten, yapıştır gitsin.
Şu ceketin şu üst tarafında, soldan üst tarafında, göğüs tarafında boncuklar var. Paket var biliyorum.
Evet, şimdi sıradaki hedefimiz ne? Ne haber? Paintball.
Ankara.
Paintball.
Paintball olabilir.
Ama ekip kurmamız lazım. 4-4 en az.
Abi paintball'da ben sizi öldürürüm ama. Oğlum dayanamam, hepsini sıkarım ben ama. <laughs> Furkan önümde geçecek, kel kafasını görünce bir sıkarım ben.
Recep Yarram öyle kel kafayla çıkmayacaksın amına koyayım. Şeyle çıkacaksın. Baret maret taktırıyorlar amına.
Baret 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 baret.
Komando olmak istiyor musunuz dedi. Direkt dedim evet'e bastım.
Hayır. Yarrağı yedi o zaman. Sen kesin Suriye'sin
Vallahi mi?
Sen vallahi billahi
Doğu'dasın.
Oğlum inşallah Suriye falan gelir de.
kökledin onu.
Salak mısın oğlum ya?
Yani biraz acayip şu an gazdayım, anladın mı?
Siktir git amına. Ondan sonra abi geldiler abi.
Bak insan, bak bir dakika bir dakika. Bak burada vaaz vereceğim şimdi, hazır mısın? İnsan.
Ente abi. <laughs>
<laughs> Bak insan.
Demiş ki ben akrabım, ben sokarım.
Abi sus ya. Abi söyleyeceğim bak. İnsan kendine hayrına dua ettiği kadar şerrine de dua edermiş.
Evet.
Anladın mı? Bu sözü kulağın kenarına bir yere oğlum.
Ya bize öyle şeyler gelmez, sus ya.
Oğlum biz cenabet adamız oğlum.
Komando olmak istiyorum ben belki. Ben belki komando olmak istiyorum.
Sen git var ya o 6 ayda var ya bak senin kırılmadık tarafın kalmaz. Yemin ederim. Sen aynı bu zayıflıkla kal. Yemin ediyorum sana var ya kırılmadık yanın kalmaz.
Evet.
Kameraya lazer tuttun mu?
Ya o değil, sokak kolumda nasıl koydum size?
Ne?
Bileğim kırıktı, ona rağmen koydum size.
Oğlum acemi şans.
Abartma amına koyayım.
Ama amatör porno gibi, anladın mı?
Acemi şansı.
Deliği buldum mu sokuyorsun.
3 tane atış yaptı. İlki acemiydi. İkincisi de mi acemi? Ulan hadi üçüncüsü de mi acemi?
Tamam yarın zaten ilki
Konuş konuş. <laughs>
Sıkacağım ben ya, ne olacak şundan buyur hadi.
sıkla bu sağdaş abi al bunun da.
Şeytan doldu.
Bıçakla ayırayım bunu.
Şeytan doldu.
Çizmiz yapalım bunu.
<laughs>
Abi adamın önüne kırıyor.
Hangisi?
O biz yaptık. Vallahi atışı gösteriyorum, adam zaten korkar.
Oğlum cezaevine ateş gibi ama.
Oğlum bizi alırlar amına koyayım.
<laughs> Silah aldık, kulenin oradaki emniyet müdürlüğü var ya. Onu orada emniyet müdürlüğü lazer açtım, emniyet müdürlüğünü nişan aldım.
<laughs>
Enes de orada elime sarılıyor, yapma yapma.
<laughs> Şu an hazır değiliz. Acayip problem yapacağım.
Vurdum he. <laughs>
Vurdum he. <laughs>
Burada diyorum, burada rüzgar karşıya esiyor. Nasıl vuracağım ben bunu?
Gördün mü? 2 tane vurdum he.
<laughs>
Ya oğlum silah kuş lastiğine döndü, amına koyacağım şimdi.
Hop.
Karşıya vurdum oğlum. Bak araba düzgün sür iki. Düzgün sür arabayı. Evet.
Onur onu duvara as, tamam çerçeve. Erdoğan bana böyle koydu diye. <laughs>
Yarra yedik bak, 20 yıl unutmaz amına. Valla adliye iner savaş açarım bak.
Birini de sana vereyim, sen de az. Bana Erdoğan böyle koydu diye. Ben deneyimliyim ama deneyimsiz Erdoğan bana böyle koydu diye.
Ben askeriyede yaptığımı alıp gelmedim.
Ya. He.
Ara.
Baş yarram abi.
Çabuk geç sıkarım bak, çoluğun çocuğum var.
Gel ama.
<laughs> Gaza geldim bak, Kurtlar Vadisi'miz yok mu?
Tepeme çık gel.
Geç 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 geç, sağa doğru geç.
Geç lan. Oğlum yol hakkı bizim ya.
Sağ serbest değil, geç.
En son onu yaptığımda göbekte kaza yapıyorduk amına.
Kanki orası kız yurduymuş.
Ha.
Eskiden ama.
<laughs>
<laughs> Aa.
<laughs> Furkan yürüsene amına koyayım.
Abi bir sonraki video ne olsun biliyor musun? Osurarak perde yakmak. <laughs> Çakmağı koyacaksın amına koyayım. Bir taraf alev alacak amına sikeyim.
Amına koyayım güzel o. Evi falan yakarız amına. Basınçtan dolayı patlıyor falan
Oğlum
Dün akşam nasılydı
böyle.
bozuldu amına.
ama dün akşam bizim Mithat diye bir çırak var.
Mithat aslanım.
Çakmağı çaktım, alkolü bir yaktım buna.
<laughs> Alkol bak. Çakma ayakta alkol gibi koydu amına.
Puf etti böyle.
Mithat aslanım bugün operasyon var aslanım. Faruk Emirci. Ya şu otobüs niye duruyor amına koyayım? Camı aç lan. Amına koydum.
Evet arkadaşlar şimdi kavga ediyoruz. <laughs> Evet, şu an arabadan iniyoruz.
<laughs> Şu an dayak yiyoruz.
Şimdi <laughs> adamı döveceğiz.
Yok yok.
Yerden olsa da selfie yapıyor bu. Dayak yiyoruz. Yerden yavrum mesela amına koydum. Öyle yok amına. Oğlum ördek mi lan şu?
<laughs> Ördek mi?
Baba baba baba.
Ne orada?
Poşet. Değil mi lan? Yerden boncuk kardeşim. Aşkın yolu hep hüzündür diyenler var ya, aldanma,
Bizimkiler mi lan bunlar?
Evet.
aldırma. Baban diyecek aman oğlum.
Nereye gidersiniz?
<laughs> Çok net cevap. Evet, bizden bugünlük bu kadar. Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz.
Kapat.